Sevgili dostlar, bizlere gönül hanelerini açıp misafir eden kıymetli yaran, Rahim olan Allah'ın en güzel selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üstüne olsun. Allah'a binlerce şükür ki bugün de beraber olmamızı bizlere lütfetti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Allah'ın kulu ve peygamberi Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellemin evladının, arkadaşlarının ve evliyaullah'ın üstüne olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz, sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Mesnevi Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi, Çelebi Hüsamettin, Sultan Veled, Ulu Arif Çelebi, Çelebiyan, Dedegan, Dervişan, Muhibban, Hazreti Şarih İsmail Ankaravi, Tahirül Mevlevi ve bil cümle Mesnevi Şarihler ruhu için. Rızaen lillah, Rızayı Resulullah, Rızayı Ehli Beyt, Lillahi Teala'l Fatiha. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Bize o şahıs huzuruna çıkma müsaadesi yoktur deme. Kerem sahipleriyle iş yapmak zor değildir. Kıymetli dostlar, geçen haftaki sohbetimizde yolda Azrail aleyhisselam ile karşılaşan bir kişinin ondan çok korkmasından, Hazreti Süleyman'a sığınmasından ve Hazreti Süleyman'dan kendisini hemen Hindistan'a nakletmesini istemesinden bahsetmiştik.
Hazreti Süleyman onu Hindistan'a nakletmişti. Ertesi gün Azrail'i gördüğünde o adama niçin korkutucu gözlerle baktığını sorduğu vakit, o da Cenab-ı Hak Celle ve Ala bana onun canını bugün Hindistan'da al diye buyurmuştu. Ben onu burada gördüm ve şaşırdım. Ona şaşkın şaşkın baktım dedi. Kıymetli dostlar, insan korkularından kaçar ya da hırslarının peşinden koşarsa, o korkularıyla daima yüz yüze gelir. Hırslarının arkasından giderse başına olmayacak işler gelir. Ve Allah korusun bir takım içinden çıkılmayacak işlerin ortasında kalır. Bu haftaki sohbetimizde arslan, kurt ve tilkinin beraberce arkadaşlığı, avlanmaları üzerinde duracağız. Günlerden bir gün aslan, kurt, bir de tilki avlanmak için ormanlığa gitmişlerdi. Avlanma gayesiyle her birisi diğerine yardım edecekti. Geniş kırlarda üçü de beraberce birçok av tutacaklardı. Erkek aslan, tilki ve kurtla arkadaşlık etmekten utanıyordu. Ama onlara da lütuf olsun diye beraberce gitti. Hazreti Mevlana böyle büyük bir padişaha askerlerinin yoldaş oluşu ona yük olur, zahmet olur. Ama yine de toplulukta rahmet vardır hadisine uyarak onlara katıldı der. Aslanın tilki ve kurtla arkadaşlık etmesi için. Kıymetli dostlarım, burada aslanın kurt ve tilki ile arkadaşlık yapmasının uygun olmadığından bahsediliyor. Hikayemizde aslandan maksat, Allah'ın hakikat ve marifet aslanı olan veli kullarıdır. Kurt ve tilkiden amaç ise daha hayvanlık sıfatından kurtulamamış kişilerdir. Bendeniz insanları üç kısma ayırıyor. Beşer sınıfında olanlar, Doğar, büyür, çoğalır ve ölür. İnsanlığa bir faydalı yok, faydası yoktur bunların. İkinci grup olarak adam sınıfında olanlar, kendi çapında etrafına faydası olan, normal insanlık ölçüsünde yararlı olan kişilerdir. Bir de Hazreti insan olanlar vardır ki, Allah'ın veli kullarıdır. Bu kişiler hikayemizdeki aslan da veli kamil sıfatına sahip olan kişilerdir. Bunlar bazen kendilerinden seviye olarak düşük kişilerle de oturup kalkarlar. Nitekim Menakıb-ül Arif'inde geçen bir menkıbede Hazreti Pir rahmetullahi aleyh hakkında da böyle laflar edilmiş. Sultanlarla oturup kalkan koca Mevlana düşük seviyede insanlarla muhatap oluyor denmiştir. Bunu duyan Hazreti Mevlana, biz lanetlikleri rahmetlik yapmaya geldik buyurmuşlardır. Biz onlara sahip çıkmazsak belki onlar daha kötü durumda olabilirler demiştir. Evliyaullah bazen bu sıfatlı kişilerle beraber olmuşlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Ekber, Salavatullahi Ekber Efendimiz, toplu hareket etmek Allah'ın rahmetine sebeptir buyurmuştur. Bu sebeple cemaatle kılınan namaza yirmi beş veya yirmi yedi kat sevap verilmektedir. Kıymetli dostlarım, cemaatte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Birlikten kuvvet, ayrılıktan felaket doğar. Birlik ve beraberlikten maksat, bedenlerin birlik ve beraberliği veya aynı yerde olmak değil, gönüllerin birliği, hedeflerin ortak olmasıdır. Hedefi Allah rızası olanın yüzü aktır. Yardımcısı da Cenab-ı Hak'tır. Hazreti Pir rahmetullahi aleyh şöyle devam eder. Peygamber Efendimizin verdiği karardan üstün bir karar yoktur ama yine de kendi kararını görmemezlikten geldi de Allah'tan Peygamber Efendimiz'e Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayetindeki onlarla danış, müşaverede bulun emri geldi.
Hikayemize dönersek, <clears throat> kurtla tilki <clears throat> heybetli aslanın peşinden dağa doğru gittiler. İşleri yolunda gitti. Bir dağ sığırı, yani yaban öküzü, bir keçi, bir de semiz, şişman bir tavşan yakaladılar. Hazreti Pir şöyle söyler. Savaşçı bir aslanın peşine takılan kişinin kebabı gece gündüz eksik olmaz. Avları ölü ve yaralı olarak kanlar içinde sürükleye sürükleye kendi mekanlarına alıp getirdiler bu üçü. Kurt ile tilki aç gözlülük içerisindeydiler. Ağızlarının suyu akıyordu. E, bu kadar çok avı bul yakalarlarsa, avı bulurlarsa elbette sonuçta olacak olan da odur. Ormanlar padişahının bu avları eşit şekilde pay etmesini bekliyorlardı. Her ikisinin de bu düşüncesi ve açgözlülükleri aslanın içine doğdu. Onların vesveselelerini anladı. Ama bir şey demedi. Kendi kendine, ey açgözlü dilenciler, ben size hak ettiğinizi vereceğim. Benim dileğim ve ayıracağım pay size yetmiyor mu? Benim lütfum ve ihsanım hakkındaki zannınız bu mu? Sizin akıllarınız da, kararlarınız da benden, benim dünyaları süsleyen lütuflarımdan, ihsanlarımdan doğmaktadır dedi. Hazreti Pir burada şöyle devam eder. Sırların aslanı olan kişi gönüllerden geçenleri bilir. Ey düşüncelere dalmayı adet edinen gönül, kendine gel de ermiş bir kişinin yanında gönlüne kötü bir düşünce getirme. O senin gönlünden geçenleri bilir. Yine de konuşmasına devam eder. İçinden geçenleri anladığını gizlemek için senin yüzüne güler. Aziz dostlarım, Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminin ferasetinden, anlayışından sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar ve görür buyurmuştur. Bu sebepten dolayıdır ki Evliyaullah'ın yanında gönlünüze sahip olun. Kötü düşüncelerde bulunmayın. Zira onlar içinizden geçenleri bilir. Sizin düşüncelerinizi okurlar denmektedir. Hazreti Mevlana, dünya malı, dünya nimetleri, Hakk'ın kullarına lütfu, ihsanı, manevi tebessümleri gibidir. Fakat dünya malı bizi aldatır. Aklımızı başımızdan alır. Mağrur ve perişan eder. Ey kadri yüce kişi! Yokluk, yoksulluk, hastalık bir bakıma senin için mal ve mülkten daha iyidir, daha hayırlıdır. Çünkü zenginlik, mal ve mülk gülümseme tuzağını kurar, sonunda seni bu tuzağa düşürüverir der. Sevgili yaran, zenginlik, yüksek makam, şöhret, ruhen asil olmayan, hidayete eremeyen, takva sahibi bulunmayan kişileri aşağılara düşüren bir tuzaktır. İlahi bir hiledir. Allah'ım hepimizi bu tuzaktan, bu hileden muhafaza etsin. Hikayemize dönersek, aslanın kurda seslenişini duyarız. Ey tecrübeli kurt der aslan. İhtiyar kurt, bu avları aramızda pay et de yeni bir adalet göster. Pay etme işinde benim vekilim ol da senin tabiatının nasıl bir yaratılışta olduğun, olduğu meydana çıksın der. Kurt, padişahım, yaban öküzü senin payın olsun. O da büyük, sen de büyüksün. Semizsin, çeviksin. Orta boyda, orta irilikte olan keçi de benim olsun. Tilki, sen de yanılmadan, hiç ses çıkarmadan, itiraz etmeden tavşanı al. Tavşan da tam sana göre der.
Aslan, ey kurt diye kükrer. Bu sözü nasıl söyledin? Bir daha söyle bakayım. Ben burada iken sen nasıl olur da ben ve sen diye konuşabilirsin? Bir büyüğün yanında ben ve sen diye konuşulmaz arkadaşlar. Ve aslan devam eder. Benim gibi eşsiz, benzersiz bir arslanın yanında kendini var gibi görebiliyorsun. Ey kendisine varlık veren eşek! Ben demiyorum bu kelimeyi. Hazreti Pir diyor. Beri gel der kurda. Kurt yanına varınca aslan ona bir pençe vurur ve onu parçalar. Aslan kurdun cezasını vererek onun gövdesini başından ayırır. Huzurumda yok olmadığın için senin boynunu vurmak lazım geldi. Ey koca kurt, madem hayvanlar padişahının önünde kendini ölü saymadın, cezanı gör işte der. Çok dikkat çekici arkadaşlar. Huzurumda yok olmadığın için senin boynunu vurmak lazım geldi. Ey koca kurt, madem hayvanlar padişahının önünde kendini ölü saymadın, cezanı gör işte der. Bir büyüğün yanında varlık göstermenin cezasının ölüm olduğunu söyler. İşte bundan sonra iki ayrı üstünlük, iki ayrı baş olmasın diye kurdun kafasını koparır. Sonra aslan yüzünü tilkiye çevirir ve haydi der. Bunları yemek için sen pay et. Tilki saygıyla aslanın önünde baş eğer ve sonra da der ki, ey yüce padişah, şu semiz öküz senin kuşluk yemeğin olsun. Şu keçiden de aziz padişahımızın öğle yemeği için bir yahni yapılır. Tavşan ise lütuf ve kerem sahibi padişaha akşamleyin bir çerez olur. Aslan, ey tilki, adalet meşalesini sen yaktın. Böyle hakça pay edişi kimden öğrendin sen der. Tilki, ey cihan padişahı, bunları ben kurdun başına gelenlerden öğrendim der.
Bunun üzerine aslan tilkiye, madem ki kendini bizim aşkımızla tamamıyla bağladın, avların üçü de senin olsun, üçünü de al götür der. Madem ki kendini bizim aşkımıza tamamıyla bağladın, avların üçü de senin olsun öyleyse. Üçünü de al götür der. Ey tilki, sen tamamıyla biz oldun, bizim oldun. Artık seni nasıl incitebiliriz? Biz de seniniz, bütün avlar da senin. Alçak kurdun başına gelenden ibret aldığın için artık sen tilki değilsin, benim aslanımsın der. Gerçekten ibret verici bir durum arkadaşlar. Baş kesip bir büyüğün önünde başımızı koyduğumuz zaman o büyük bizleri esfel-i safilinden alır, âlâ-i illiyine çıkarır. O zaman tilki de aslana şöyle seslenir arkadaşlar. Aslan bana bunu kurttan sonra teklif etti diye yüzlerce şükürlerde bulunur. Eğer önce bana bunları sen pay et diye emretseydi, onun pençesinden canımı kim kurtarırdı? Gördüklerimizden, baktıklarımızdan ibret almamız gerektiğini tilki söylüyor burada bize arkadaşlar. Şu halde Allah'a şükürler olsun ki bizi bizden önce gelip helak olanlardan sonra dünyaya getirdi. Getirdi de Cenab-ı Hakk'ın geçmiş zamanlarda gelip geçenlere ne cefalar verdiğini duyduk, öğrendik. Önce gelip geçen kurtların başlarına gelenlerden ibret alır da tilki gibi kendimizi koruruz sevgili dostlar. Artık yedinci kat göğün üstüne ayak bas, yüksel. Kıymetli dostlar, bu beyitte şu hadisi şerife telmih vardır, işaret edilmektedir. Bir kimse Allah'ın olur, her şeyini hatta kendini Allah'a verirse Allah da onun olur.
Hani geçen hafta demiştik veya daha önceki haftalarda da olabilir hatırlarsak. Bir kişi kendi işini yapmaya kalkarsa Allah o kişiyi kendi işiyle baş başa bırakır. Fakat o kişi kendi işini Allah'a ısmarlarsa, kendini Allah'a teslim ederse, kendini Allah'a bırakırsa o kişinin işlerini Allah-u Zülcelal takip eder. O kişinin işlerini Allah yoluna kor. Kıymetli dostlarım, akıllı o kişidir ki dostlarının kaçınılması mümkün olan belalara düşüp ölüşlerinden ibret alan kişidir. Akıllı kişi budur. Etrafında olan bitenden ibret alır. İnsanların başlarına gelenlerden ders çıkarıp ibret alır. Kendinden önce gelen halkların başına gelenlerden ibret alır. Tarihte olan olaylardan ibret alır. Olayları okur, onlardan dersler çıkarır, ibret alır. Kur'an-ı Kerim bir hikaye kitabı değildir sevgili dostlar. Hazreti Musa'nın başından geçen olaylar, Hazreti İsa'nın başına gelenler, Hazreti Eyyub'un yaşadıkları, Hazreti Yunus'un balık tarafından yutuluşu, Hazreti Nuh'un tufanı, Hazreti İbrahim'in ateşle ve oğlu İsmail'in kurban edilişi birer hikaye değildir sevgili dostlar. Kur'an bir hikaye kitabı değildir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de bir hikaye olsun diye anlatılmamıştır. Onlardan ibret alalım diye anlatılmıştır. Eğer tilki gibi akıllı isek, bunların birer kurdun başına gelen bela gözüyle görüp dersimizi almalıyız. Ve Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh himmeti her daim üstümüze olsun, bize seslenir. O hak peygamber, o gerçek peygamber bu yüzden hadisinde bize ümmeti merhume, yani Allah'ın merhametine, acımasına layık olmuş ümmet diye buyurdu.
Ey büyük adamlar! O kurtların kemiklerini, kıllarını ortaya koydukları eserleri görün de ibret alın. Akıllı insanlar Firavunların, Ad kavminin başına gelenleri duyunca şu varlıktan da geçer, hırs ve gururu da bırakır. Varlıktan, kendini büyük görmekten, hırstan vazgeçmezse bu sefer onun halinden, onun sapıklığından başkaları ibret alır. Akıllı o kişidir ki çekinilen belada dostların ölümünden ibret alır der Hazreti Mevlana. Eğer büyüklenmeyi bırakmaz, ibret almazsa onun azgınlığından başkaları ibret alır. Vesselam. İnçünün fermud Mevlana'yı ma, kaşifi esrarhayı kibriya. İnne necmestü ne remlestü ne hab, vahyi hak, Allahu alem bis sevab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir, ancak bu vahiy haktır. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola. Niyazlarımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Kulûb-ı aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i İmam-ı Hazreti Ali ve Ebu Bekir Sıddık-ı Ekber Veli ve şefaati Muhammedün Nebiyyül Ümmi rahmeten lil alemin. Hu diyelim. Hu.
Kıymetli dostlar, Allah'ım izin verirse haftaya da görüşmek dileğiyle sizleri Allah'ıma emanet ediyorum. Şeyh Galip Hazretlerinin dediği gibi, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Biz de zatınıza hoşça bakınız diyoruz. Allah'a emanet olunuz. Eyvallah efendim.